Soğuk havalarda bitkisel ürünlerin etkisi. Konuyla ilgili konuşan herbalist Mehmet Ulukuş, kış aylarının başladığı bugünlerde insan vücudunun bağışıklık sistemini güçlendirmek için doktorların tavsiyesiyle grip aşısı ve vitaminlerin kullanıldığını söyledi. Hangi bitkinin hangi hastalığa alternatif çözüm veya hangi bitkinin nerede ve ne kadar nasıl kullanılacağının yakinen bilinmesi gerektiğini hatırlatan Ulukuş şunları kaydetti.
Önemli olan burada e, hasta olmadan vücudun bağışıklık sistemini güçlendirmektir. Başlı başına bağışıklık sistemini güçlendiren bitkilerin içinde bir ginsengi sayabiliriz, bir zencefili sayabiliriz, bir havlucan kökünü sayabiliriz. Şimdi burada önemli bir husus daha var. Hangi bitkinin nerede, ne zaman ve ne kadar zaman süresi içinde kür yapılacağını, nasıl kullanılacağını eğer çok iyi bilmez isek bazı bitkiler bize fayda yerine zarar getirir. Örneğin mesela bir meyan kökü yöremizin yaygın bir bitkisidir. Bir meyan kökünün haşlandığı zaman öksürük, bronşit, mide ağrılarını geçirdiği ne bir herkes bilir. Ancak meyan kökünün ödem oluşturduğunu ve sonra da aynı oranda tansiyonu yükselttiğini çoğumuz bilmeyiz. Şimdi buradaki önemli olan önce vücudun bağışıklık sistemini güçlendirmektir. Bağışıklık sistemini güçlendirirken bununla birlikte alacağınız şeyler zerdeçal, epimedium, arı sütü, bal, polen, propolis olduğu gibi e, vücudun mesela hastalık evresinde ise mesela mevsim hastalıkları, soğuk algınlığı. Bu soğuk algınlığı ıhlamur, adaçayı, hibiskus gibi bitkileri belli başlı başına burada sayabiliriz. Burada önemli olan zaten başta da söylediğimiz gibi vücudun bağışıklık sistemini güçlendirmek gerekiyor. Bağışıklık sistemi hangi tür hastalarda mesela zayıftır? Şeker hastalarında ve çocuklarda. Onun için çocukların bağışıklık sistemini güçlendirmek için ekseriye ve önemli olan arı sütü ve propolisi biz burada etken maddesi dolayısıyla tavsiye etmek zorundayız. Bununla birlikte biz mesela hastalarımıza özel terkipler ve karışımlar yapıyoruz. Yani bunlar neyle oluyor? Ana maddesi saf süzme bal. Bunlarla birlikte yaptığımız bu karışımlar hastalıkların kış boyu süresince e, artmasını engelliyor. Yani kış boyu şunu temin ederim herkese. E, eğer Bağışıklık sistemi çökük durumda olan insanlar, çocuklar, yaşlılar veya kronik rahatsızlığı olanlar, bağışıklık sistemi çökmüş olanlara biz yaptığımız terkiplerle çok daha güçlendiriyoruz ve kış boyu bunlar hasta olmuyorlar. Ben bu vesileyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, bize evinize misafir ettiğiniz için saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.